Sevgili kardeşlerim, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ümmetine yapmış olduğu nasihatleri size nakletmek istiyorum. Sevgili şöyle buyurmuştur. Allah'ın bir kuldan yüz çevirdiğine dair kanıt, o kulun boş şeylerle uğraşıyor olmasıdır. Bir kimsenin ömrünün herhangi bir saatini yaratılış gayesi dışında geçirmiş olması, onun kıyamet gününe dek pişman olmasını gerektirir. Her kim ki 40'ı geçtiği halde sevapları günahlarını geçmemişse kendini cehennem ateşine hazırlasın. Sevgili kardeşlerim, inananlar için tek başına bu öğüt bile yeterlidir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu hadis ile ümmetinin kendilerini hesaba çekmesini arzulamıştır. Peki bizler kendimizi hesaba çekiyor muyuz?